Saygıdeğer vatandaşlarımız, vakfımızın kıymetli gönüllüleri, değerli bağışçılarımız, bugün sizlere çok önemli bir konuyu arz etmek istiyorum. Bir yerden bahsetmek istiyorum. Türklerden, Özbek, Türkmen ve Aymak Türklerinden teşekkül eden Kuzey Afganistan'dan bahsetmek istiyorum. Kuzey Afganistan, Kabil'e sekiz yüz kilometre uzaklıkta, yani Afganistan'ın baş şehrine sekiz yüz kilometre uzaklıkta. Buralarda öyle ilçeler var ki ne yol var, ne elektrik var, ne su var, ne de okul var efendim. Yani çocuklar cahil kalıyorlar, okuma yazma öğrenemiyorlar. Biz bu ilçelerde bugüne kadar on beş tane külliye inşa ettik. Külliye derken şunu kastetmek istiyorum efendim. Böyle büyük iki bin nüfuslu, iki bin beş yüz nüfuslu büyük köyleri seçiyoruz. Bu köylerde vatandaşlar, yani Afganistan vatandaşları, yavrularımız, çocuklar su birikintilerinden su içiyorlar. Tabii içtikleri su bakterili, mikroplu. Bundan dolayı hasta oluyorlar ve çocuk ölümleri çok oluyor. Biz böyle büyük köylerde köyün ortak mahalline önce derin sondaj bir su kuyusu vuruyoruz. Bazen yüz metreden, bazen doksan metreden, bazen yüz otuz metreden su çıkıyor. Su çıkan bu yere, yani su kuyusu vurduğumuz bu yere hemen bir tane çeşme inşa ediyoruz. Bu çeşmeden bütün köyün ahalisi kovalarını, bidonlarını alsınlar, gelsinler, temiz suyu alsınlar diye. O suyu içsinler, artık o mikroplu bakterili suları içmesinler diye. Ayrıca bu çeşmenin, bu su kuyusunun yanına erkekler için bir derslik, kızlar için bir derslik yapıyoruz. Tuvaletler yapıyoruz. Şadırvanlar inşa ediyoruz. Buralarda o köyün yavruları, bazıları büyüklüğüne göre yüz kişi, çok büyük köyler varsa iki yüz kişi, iki yüz elli kişi, kız erkek ayrı ayrı dersliklerde eğitim öğretim görüyorlar. Bizim Türkiye gibi yaygın eğitim öğretim yok oralarda. Bizim Türkiye'de en garip köyde bile muhakkak bir okulumuz vardır. Veyahut da okul olmasa bile taşımalı eğitimle eğitimin, eğitimin olduğu ilk mıntıkadaki okula çocuklar götürülür. Orada biz bu külliye diye ismini verdiğimiz bu erkek dersliklerini, kız dersliklerini yapmasak, Bu su kuyusunu vurmasak oradakiler susuz kalacaklar, eğitim öğretim göremeyecekler. Halbuki biz açtıktan sonra bu külliyeleri oralarda temel dini bilgilerini öğreniyorlar, Kur'an-ı Kerim okumasını öğreniyorlar. Ayrıca temel bilgileri, tarih, coğrafya, matematik, bu tip bilgileri öğreniyorlar. Yani çok büyük bir işe yarıyor. Şimdi efendim biz bunları inşa ediyoruz ya, tabii nasıl inşa ediyoruz? Bağışçılarımızın bağışları sayesinde inşa ediyoruz. seksen dört köy bize dilekçe verdi efendim. Diyorlar ki ne olur bizim köyümüzdeki çocuklar da bozuk, kirli suları içmekten ölmesin. Bizim köyümüzdeki yavrularımız da cahil kalmasınlar, okuma yazma öğrensinler, Kur'an-ı Kerim öğrensinler, temel dini bilgilerini öğrensinler diye dilekçe yazdılar. Bu dilekçeleri bize ulaştırdılar. Ama dilekçeleri mollaları, müderrisleri yazıyor. Bu köylerin ahalisi ise okuma yazma bilmedikleri için parmak basıyorlar. Elimizde bu dilekçeler mevcut efendim. Belki o bahsettiğimiz seksen tane külliyeyi biz inşa edemeyiz. Çünkü şimdiye kadar Afganistan'ın tamamında yaptığımız külliye sayısı yüz yirmi sekiz adettir. Bu seksen adet külliyeden hiç olmazsa gelin on tanesini, on beş tanesini hep beraber inşa edelim efendim. Bir külliyenin yapım bedeli olan su kuyusu ve derslikleri dahil, şadırvanları dahil tam yüz hisseye böldük. Bir hissesi iki bin dört yüz elli liradır. iki bin dört yüz elli lira vakfımıza bu hususla ilgili bağış yapan herkesin ismini mermere kazıyoruz efendim. Ha benim iki bin dört yüz elli lira vermeye gücüm yok diyorsanız bu bağışçılarımız için de iki yüz lira, beş yüz lira, dört yüz lira kaç lirası varsa verebilirler efendim. Bunu da bir proje ile İhlas Vakfı Gönüllüleri ismini vereceğiz külliyeye. Bu şekilde inşa edeceğiz efendim. Bu külliyelerde bu sular, bu temiz sular, bu billur sular içildiği müddetçe, bu külliyelerde eğitim öğretim devam ettiği müddetçe bu yavruların duaları geçmişlerinize ulaşacaktır. Geçmişlerinizin ruhlarına sevapları gönderilecektir. Bunlar sizin için sadakayı cariye olacaktır. Yevm-i kıyamette inşallah defterleriniz sağdan verildiği zaman ya bu sevaplar bana nereden geldi diyeceksiniz ve o zaman hatırlayacaksınız.
Afganistan Külliyeleri su kuyusu ve külliyemiz için bu bağışları yaptığınızı anlayacaksınız. Sevapların da oradan geldiğini göreceksiniz efendim. Efendim, bütün hepinizi bu kıymetli bağışa, bu kıymetli hizmete, bu kıymetli işe katılmanız için davet ediyorum. Allahu Teala yaptığınız hayırları kabul ve makbul eylesin. Cenab-ı Hak her türlü muradınızı ihsan eylesin. Cenab-ı Hak sizleri kötülüklerden, kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.